Erzurum'da müftülük yapıyorum. Cemaatten birisi sordu. Hocam dedi, ben dedi fırında çalışıyorum dedi. Oruca niyet etmesem olur mu dedi. Olmaz dedi. Öyle fırında çalışıyorum diye oruca niyet etmemek, öyle sınava giriyorum da oruca niyet etmemek olmaz. Niyetini yapacaksın. Tarlada, bağda, nerede olursa olsun niyetini yapacaksın oruca. Sağlıklı olan insan o anda niyetini yapıp oruca başlayacaktır. Ama ileride gittin çalışıyorken bayılma durumuna geldin. Hasta duruma düştün, o zaman yersin. Ama o aşamaya kadar sağlıklısın, orucuna devam edeceksin. Şimdi soruyor ki hocam fırında çalışıyorum, fırın işte o 300 derece sıcağın karşısındayım. Dedim ki kardeş orucuna niyet edeceksin. Fırında çalışıyorken eğer öyle baygınlık, maygınlık, hastalık falan hissedersen o zaman artık orucunu yiyebilirsin dedim. Şimdi oradan bir hacı amca dedi ki Efe dedi, Erzurum'da müftüye Efe Hazretleri derler. Müftü Efendi dedi sen ne diyorsun? Bizim büyüklerimiz derdiler ki 3 defa bayılmadıkça orucu yiyemezsin. <laughs> Ya Hazım dedim sen adamı öldürmek mi istiyorsun dedim ya. Olmaz dedim. Bir sefer bayılma aşaması gelmişse, rahatsızlık aşaması gelmişse ki gelmesin, gelmez inşallah. Gelmişse o zaman orucunu yemesi lazım. O zaman ne olur? Günle gün kaza tutar. İleride bir gün kaza eder.